Denize vurmakta ve denizi yarmaktadır. Üstelik sözü edilen an şu saniye, yani sizin bu filmi izlediğiniz andır. Bunların hiçbiri yok olmuş değildir. En küçük detayına kadar her şey şu an Allah katında canlı olarak mevcuttur. Zamansızlık içinde her kare, her an aynı anda vardır ve sonsuza dek var olacaktır. Allah'ın yarattığı hiçbir görüntü, hiçbir olay, hiçbir varlık yok olmaz. Hazreti Nuh gemiyi şu an yapmaktadır. Tufan şu an kopmuştur. Tufana ait her kare, her an şimdi her şeyle eş zamanlı olarak devam etmektedir. Bunlar geçmişte olup biten olaylar değildir. Bugün yaşadığımız olaylarla tüm bu anlatılanlar aynı anda gelişmektedir. Çünkü bunların her biri Allah'ın hafızasında sonsuza dek kalacak şekilde var edilmektedir. Fakat bu noktanın yanlış anlaşılmaması çok önemlidir. Bu sahnelerin hiçbiri bir hatıra, bir anı veya hayal gibi değildir. Bunların tümü aynen şu anda yaşamakta olduğunuz an gibi canlıdır. Her şey diri olarak korunmaktadır. Biz yalnızca Allah bize bu algıları vermediği için onları geçmiş, bitmiş olaylar olarak görürüz. Bu, bir insanın hayatını zaten mevcut olan bir filmden izlemesi gibidir. Film çoktan çekilmiş ve bitmiştir. Ancak bu filmi ileri sarma imkanımız olmadığı için kareleri teker teker seyrettikçe hayatımızı görürüz. İnsan bu filmdeki henüz seyretmediği karelerin geleceği olduğunu zannederek yanılır. Biz bu şeridi video kasetten seyreder gibi seyrederiz ve kaseti ileri almak gibi bir imkanımız da yoktur. Allah'sa bu film şeridinin tamamını aynı anda görür ve bilir. Zaten bu filmi tüm detaylarıyla tespit eden ve yaratmış olan O'dur. Buraya kadar anlatılanlardan anlaşıldığı gibi şu ana kadar yeryüzünde yaşanmış tüm olaylar Allah katında tek bir anda yaşanmaktadır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, Hazreti İsa'nın, Hazreti Musa'nın, Hazreti İbrahim, Hazreti Eyüp, Hazreti Nuh, Hazreti Süleyman ve diğer tüm peygamberlerin yaşadıkları zaman da bizim içinde yaşadığımız zaman da aynıdır. Bizim torunlarımız, hatta onların torunlarının ve kıyamete kadar yaşayacak tüm insanların hayatları da tek bir an içinde gerçekleşmektedir. Aynı durum tarih boyunca yaşanmış tüm olaylar ve yaşamış tüm insanlar için de geçerlidir.
Eski Yunan'da felsefe yapan filozoflar, Sümerler zamanında çivi yazısını bulanlar, Mısır kraliçesi Kleopatra, Rönesans sanatçıları, on dokuzuncu yüzyıl bilim adamları veya yirminci yüzyılın diktatörleri ve bunlar gibi diğer devirlerde yaşamış tüm insanlar, hatta dedeniz, onun dedesi ve siz aslında aynı anda yaşamaktasınız. Bu olayların hiçbiri yok olup gitmiş değildir. Haçlı seferleri, kavimler göçü, yüzyıllar savaşları, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları birbirinden çok ayrı dönemlerde yaşanmış gibi görünüyorsa da aslında şu an olmaktadırlar ve sonsuza kadar da olmaya devam edeceklerdir. Çok farklı zamanlarda yaşadıkları düşünülen Mısır, Aztek, Yunan ve Anadolu uygarlıkları da gerçekte aynı anda yaşamışlardır. Öyle ki bin sene önce Mezopotamya'da yaşayan bir çiftçinin tarlasını ekerken yağan yağmur ve bu kişinin ıslandığı anda Allah katında durmaktadır. Akatlar döneminde bir söğüt ağacının dalları arasına ağ yapan bir örümcek aslında bu ağı şu anda örmektedir. Hiçbir olay unutulmuş değildir. Allah hepsini birçok hikmetle yaratmıştır. Bu nedenle hiçbir şey boşa gitmez, israf olmaz, yok olmaz. İnsanların şu an bunları görmüyor ve bilmiyor olmaları, bunların olmadığı anlamına gelmez. Allah zamandan münezzeh olduğu için onun katında her şey bir anda olmuş ve bitmiştir. İnsanlar zamana bağımlı oldukları için olayları geçmiş, şimdi ve gelecek süreci içinde izler. Allah için geçmiş, gelecek ve şimdi hepsi birdir. İşte bu nedenle hiçbir şey Allah'tan gizli kalmaz. Nitekim ayette de bu gerçeğe dikkat çekilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey oğlum! Yaptığın iş gerçekten bir hardal tanesi ağırlığında olsa da bu, ister bir kaya parçasından ya da göklerde veya yerin derinliklerinde de bulunsa bile Allah onu getirir, açığa çıkarır. Şüphesiz Allah latif olandır, her şeyden haberdardır. Bu gerçeği anlamak için yalnızca tarihin derinliklerini düşünmeye gerek yoktur. Herkesin çok uzun zannettiği kendi hayatı içinde yine aynı gerçek geçerlidir.
Örneğin şu anda bu insanın cenin hali, ilkokuldaki hali, üniversitedeki hali, otuz beşinci yaş gününü kutladığı anı, işine başladığı ilk günü, öldüğünde melekleri gördüğü an, yakınları tarafından defnedildiği ve ahirette Allah'a hesap verdiği anlar tek bir an olarak Allah'ın katında bulunmaktadır. Bu olayların hiçbiri kaybolmuş değildir ve sonsuza kadar canlı olarak mevcut kalacaktır. Şu anda var olan o sahneleri beyniniz algılamamaktadır. Bu, Allah'ın dünyada yarattığı imtihanın bir sonucudur. Yaratılmış her canlının, her olayın ve her şeyin aynı bir film şeridinde olduğu gibi kare kare sonsuz olarak yaratıldığını ve aynı anda var edildiğini bilmek bu kavrayışı kolaylaştıracaktır. Ölüm konusu da genelde halk arasında yanlış bilinir. Ölen bir kişiye adeta yok oldu gözüyle bakılır. Oysa her insan doğduğu, yani Allah onu varlık alemine getirdiği andan itibaren sonsuz hayatına başlar. Hayatındaki diğer kareler gibi ölüm de bir karedir. Ölümden önceki ve sonraki kareler ve o insana ait her şey aynen muhafaza edilmektedir. Allah katında bir insanın doğumu, yaşamı ve ölümü aynı anda olup biter. Hatta bütün insanlar için aynı şey geçerlidir. Tüm insanlar şu an doğmuş ve şu an ölmüş durumdadır. Tekrar dirilmiş ve cennet ya da cehennemdeki yerlerini almışlardır. Bu nedenle hiçbir insan yok olmaz, sonsuza kadar diridir. Sonsuzluğun içinde bir zaman yaşanmaktadır ve buna göre herkesin gideceği yerde, yani cennet ya da cehennem bellidir. Bu da Allah'ın sonsuz ilminin ve kudretinin bir göstergesidir.